Ölçü sayıları beş sekiz, altı sekiz, yedi sekiz, dokuz sekiz olan şarkıları nasıl tespit edeceğimizi yine kısa örneklerle görelim. beş sekizlik ölçü sayılarını çözümlerken aynı dörtlüklerde olduğu gibi kural değişmez. Değişen sadece bir ölçünün içinde kaç tane yarım vuruşluk nota olacağıdır. Örneğimizi inceleyelim. Birinci ölçüde iki tane zaten yarım vuruş değerinde nota var. Sonra bir tane dörtlük nota var. İçinde de iki tane yarım nota olur. Bir tane de kendi başına bir sekizlik yani yarım vuruşluk notamız var. Tüm sayıları toplarsak beşi elde etmiş oluyoruz. Böyle sekizlik şarkıları çözümlerken her sekizlik notaya bir vurmanızı tavsiye, bir vuruş vurmanızı tavsiye ederim. Böylece hiç bilmediğiniz bir eseri bile doğru bir şekilde çözümleyebilirsiniz. Biz buna müzikte deşifre diyoruz. Şarkılarla örneklendirelim. Her ölçü için beşe kadar eşit bir şekilde ayağımızla ya da elimizle ben parçayı seslendirirken ritim tutalım. Bu bir iki bir iki üç veya bir iki üç dört beş şeklinde de sayılabilir. Örneğimize baktık. La, si, do, si. Bir daha yapalım. La, si, do, si, re, do, si, la, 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 la. Bakın ne yaptık? Elimizi indirdiğimizde la, yukarıya kaldırdığımızda si, iki tane yarımı gerçekleştirdik. Bir iki yaptık. Do derken bir ve iki vuruşta uzattık. Si'yi de diğer üçüncü vuruşa ekledik. Şimdi seslendiriyorum. Şu karşıki dağda lambalar yanar. Gördüğünüz gibi şeklinden de beş sekizlik ölçüye sahiptir diyoruz. altı sekizlik ölçü sayısına sahip şarkılarda bir ölçünün içinde altı tane sekizlik nota olmalı. Yani altı tane yarım vuruşluk nota duyulmalıdır. Duyum olarak üç dörtlüğe benzer. Sayarken de yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde saymamız gerekir. Hemen bir şarkıyla örneklendiriyorum. bir, iki, altı, bir, iki, üç, dört, beş. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem şeklinde seslendirebiliyoruz. yedi sekizlik ölçü sayısı da bir ölçünün içinde yedi tane sekizlik nota, yani yedi tane yarım vuruşluk nota olmalıdır anlamına gelir. Örneğimize baktığımız zaman bir iki bir iki bir iki üç şeklinde ya da bir iki üç dört beş altı yedi şeklinde sayabiliriz. Hemen yapalım. Do, do, fa, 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 sol, la, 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 sol, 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 fa, mi, re. Gördüğünüz gibi bütün ölçülerde yedi tane sekizliği oluşturduk. Şimdi bunu biraz hızlı bir tempoyla seslendirelim. Unutmayın, elimi vurduğumda yarım, kaldırdığımda yarım, iki oldu. Yine indirdiğimde yarım, yarım, dört oldu. bir, iki, üç şeklinde çizdiğimde de bir üçgen. Burada da üç tane yarım, toplam yedi etmiş oluyor. Kiremite su düştü de Emine evden uçtu. Kiremite su düştü de Emine evden uçtu. Zavallı annesinin de etekleri tutuştu, etekleri tutuştu. Zavallı annesinin de etekleri tutuştu, etekleri tutuştu. Ne yaptık? Yine her sekizlik notaya bir vuruş uyguladık. Örneklerle de şarkılarımızı destekledik. Ben sizlere bir iki, bir iki, bir iki, üç şeklinde seslendirmiş oldum. Başka bir örneğimize bakalım. Burada da yine yedi sekizlik, zaten bakın ölçü sayısında iki, iki, üç, altında da sekizlik yani yarım vuruşluk nota olduğunu göstermekte. Re, la, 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 fa, sol, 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 mi, fa, fa, fa. Biraz hızlı bir tempoyla seslendireceğim. Ha buradan aşağıda ben inemem, inemem. Ha buradan aşağıda ben inemem, inemem. Küçücüksün Fadimem de sözüne güvenemem. Küçücüksün Fadimem de sözüne güvenemem. Her ölçü başında baskın bir ilk vuruş var. Dikkatinizi çekiyorum.
Geldik dokuz sekizlik ölçü sayılarına. dokuz sekizlik ölçü sayılarında bir ölçüde yine dokuz tane sekizlik nota, yani dokuz tane yarım vuruşluk nota olmalıdır. Bu sefer ne yaptık? bir ikiyi bir tane daha eklemiş olduk. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. iki tane yarım, iki tane yarım, dört oldu. Bir ikili daha altı oldu. bir iki, üç diyerek de dokuzu tamamlamış olduk. Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Ya da başka bir örnek verelim. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.